Arkadaşlar merhaba. Üreme sistemine dişi üreme sistemiyle devam ediyoruz. Dişi üreme sisteminin kısımlarına bakarsak eğer yumurtalık, yumurtalık kanalı, rahim, rahim iç duvarı yani endometrium, serviks, rahim ağzı ve vajinadan oluştuğunu görüyoruz. Dişide yumurtalıklar karın boşluğunun her iki yanında uterusa bağlanmış durumdadır. Yani yaklaşık olarak kadının kasık bölgesinde iki tane yumurtalık ve yumurtalık kanalı bulunmaktadır, sağlı ve sollu olarak. Her yumurtalık dayanıklı bir kapsülle örtülü çok sayıda folikül içermektedir. Bir folikül tek bir yumurta hücresini sarmalayan ve onu koruyan bir ya da daha fazla hücre tabakasından oluşur. Bir kadının yaşamı boyunca sahip olabileceği 400.000 folikül o doğmadan önce üretilmiştir. Yani 200.000 folikül burada, 200.000 folikül de burada diyebiliriz. Bu foliküllerin içerisinde, her bir folikülün içerisinde yumurta bulunmaktadır. Bu ta kadın annesinin karnındayken, yani embriyonik evredeyken vardır. Yumurtayı tanıyacak olursak eğer, evet burada bir yumurtayı görüyoruz. Bu yumurtanın etrafında şu şekilde pembe bir örtüyle gösterilmiş olan zona pellucida'yı ve zona pellucida'nın da etrafında folikül hücrelerini görüyoruz arkadaşlar. Yani yumurta çıplak bir şekilde bulunmuyor. Etrafında farklı farklı katmanlar mevcut. Evet. Bunun dıştan içe doğru baktığımız zaman en dışta folikülün, daha içeride zona pellucida'nın, en içte de yumurta zarının ve devamında da yumurtanın olduğunu görürüz. Yumurtanın zarının dışında protein, glikoprotein ya da polisakaritlerden oluşan jel benzeri bir örtü bulunur. Bu örtüye zona pellucida denir. Biraz önce pembe ile şekil üzerinde gördüğümüz yer, yani yumurtayı çevreliyor. Zona pellucida türe özgüdür. Üzerinde bulunan reseptörler farklı bir türe ait spermin yumurta içine girmesini engeller. Yani zona pellucida reseptörler içerdiği için her sperm yumurtanın içine giremez. Aynı türlerin yumurta ve sperminin reseptör uyumunu sağlar zona pellucida. Sperm zona pellucida bariyerini aşınca sertleşen zona pellucida başka bir spermin yumurtanın içine girmesini engeller. Böylece bir yumurtayı yalnızca bir sperm dölleyebilir.
Evet, burada gördüğümüz bir fotoğraf. Bu fotoğrafta kırmızıyla görünen yerler folikül. Çünkü ne dedik? Kadında 400 bin tane yumurta var. Bu da 400 bin tane folikül kesesi anlamına gelir. Bunlar foliküller ve folikülün ucunda gördüğümüz şu sarı yapıysa yumurtadır arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş folikül kesesinden yumurtanın çıkışını görüyoruz. Burada da tamamen çıkmış bir yumurta var. Evet, şimdi yumurta nasıl oluşuyor? Önce şöyle arkadaşlar. Bebekken, annenin karnındayken bir kız cenin önce oogonium halinde yumurtalar. Yumurtalar mitoz geçiriyorlar ve bebek dünyaya geldiği zaman mayoz geçirecek hale hazırlar. Yani bunlar birincil oosit durumundalar doğduğu anda. Ardından ergenlikle birlikte, yani regil dönemiyle birlikte artık yumurtalar mayoz geçirmeye başlıyorlar ve yumurtalık kanalına ikincil oosit şeklinde bırakılıyorlar. Yani menstrual döngüyle, adet döngüsüyle, regil döngüsünün başlamasıyla birlikte yumurtanın bırakıldığı evrede yumurta mayoz 1'i tamamlamış ancak mayoz 2'yi tamamlamamıştır. Burada şuna da dikkat edelim. Burada 2N kromozomlu olan birinci oosit mayoz geçirmesiyle birlikte kromozom sayısı yarıya inmiştir. Bakın burada N'e dönüşmüştür. Hücrelerin boyut farkı da dikkatinizi çekiyorsa eğer, bakın sitoplazma miktarı az olduğu için küçük bir hücre oluşmuş. Buna ilk kutup cisimci ya da kutup hücresi deniyor. Burada da mayozun devam edeceği, mayoz 2'nin devam edeceği en kromozomlu hücreyi görüyoruz. Bu nerede kalmış? Birinci mayozun metafaz evresinde kalmış. Eğer ki o ay kadının bu yumurtası bir spermle karşılaşırsa hemen o anda mayoz 2'yi gerçekleştiriyor yumurtalık kanalında ve mayoz 2'nin sonucunda spermle birleşiyor ve spermle birleşen yumurta artık zigota dönüşüyor. Yine bu sırada bölünmeyle oluşan oransız bölüme, oransız dediğim şey genetik açıdan değil, sitoplazma miktarı olarak az olan kutup hücresi ise yok oluyor. Evet, burası çok önemli bir nokta. Yani şekil olarak karşınıza çok fazla çıkacak bir durum. Biliyorsunuz ki Hipotalamus denilen beyin bölgesinden üreme ile ilgili hipofiz bezini uyarıcı hormonlar salgılanır. Yani hipotalamus ön hipofizi, hipofizin ön lobunu uyarır. Hipofizin ön lobunu GnRH hormonuyla uyardıktan sonra ön hipofizden FSH ve LH hormonu salgılanır. Bu FSH ve LH hormonu kadında yumurtanın oluşumunu sağlayan iki önemli hormondur. FSH'de, LH'de yumurtalıkları etkiler. Evet ve kadın için bir aylık bir periyot başlar. Bu periyoda menstrual döngü diyoruz. Menstrual döngünün ilk evresi folikül evresidir ve 0-14 gün sürer. Hipofiz bezinden salgılanan FSH'nin etkisiyle birlikte folikül içindeki yumurta beslenmeye ve büyümeye başlar. Aynı zamanda folikül östrojen denilen bir hormon salgılar. Neyin etkisiyle? FSH'nin etkisiyle olur bu. Östrojen neyi sağlar? Östrojen kadınsı özelliklerin kazanılmasını ve rahim duvarının kalınlaşmasını sağlar. Bu süreç 14 gündür. Ardından ovülasyon evresi başlar. Bakın şurada görüyorsunuz LH hormonu gitgide yükseliyor. LH hormonu ne iş yapar? LH hormonu dediğimiz hormon ovülasyonu sağlar. Ovülasyon yumurtanın serbest kalmasıdır. Yani folikül kesesinden ayrılmasıdır. Bunu sağlayan hormonsa lüteinleştirici yani LH hormonudur. Bu ne zamandır? Bu 14. gündür. 14. gün yumurta artık folikül kesesinden ayrılmıştır. Yumurtalık kanalına inmiştir ve döllenme özelliği gösterir. Yani bir kadının bir ay içerisinde gebe kalacağı süre çok kısıtlıdır. Bu evrede ovülasyon evresidir. Evet, daha sonrasında folikül kesesi yırtıldı. Geride kalan, yani yumurta ayrıldı, şurada görüyorsunuz. Foliküle artık folikül denmiyor da korpus luteum deniyor. Sarı cisim deniyor. Parçalanmış hali yani folikül kesesinin. Sarı cisimden iki tane hormon salgılanır. Bunlardan bir tanesi östrojen, bir diğeri progesterondur. Ancak az östrojen salgılanır. Bakın korpus luteum'dan çok progesteron salgılanır. Az östrojen, çok progesteron salgılanır. Hem östrojen hem de progesteron hormonu rahim duvarının kalınlaşmasını sağlar. Bu süreç 14 ile 28. gün arasındadır.
Eğer ki döllenme olmamışsa menstrual evreye geçilir. Yani bu evre 28. güne denk gelir. Ve artık yani kadın üreme sistemi için bir sondur bu. O ay için bir sondur. Çünkü döllenme olmamıştır. Birçok hazırlık yapıldı. Bu hazırlıklar boşa gitmiştir. Bu nedenle korpus luteum bozulur. LH salgısı, östrojen salgısı ve progesteron salgısı bakın burada da gösterilmiş düşer. Ve uterus iç duvarı endometrium bir miktar kanla birlikte dışarıya atılır menstrual evrede. Eğer de döllenme olmuşsa korpus luteum devam eder östrojen ve progesteron salgılamaya ve menstrual evrede görülmez. Şimdi döllenme nasıl oluyor? Biraz önce yumurtanın etrafında folikül hücrelerinin var olduğunu ve bir zona pellucida ile çevrili olduğundan bahsetmiştik. Daha içeride de yumurta hücresinin olduğunu söylemiştik. Döllenme olayında şöyle bir şey var. Her türün zona pellucidası kendi spermini tanıyor ve kendi sperminin girişine izin veriyor. Bakın burada yavaş yavaş tek bir spermin yumurtayı döllemesi gösterilmiş. Öncelikle burada gördüğünüz gibi spermin uç kısmında akrozomlar var. Bu akrozomlarda biliyorsunuz ki Golgi organeli vardı. Golgiler yaptıkları salgılarla öncelikle zona pellucida bariyerini deliyorlar, aşıyorlar. Ardından da bunların yani spermlerin çekirdekleri içeriye giriyor ve yumurtayla birleşiyor. İşte erkeğin sperminin çekirdeğiyle kadının yumurtasının çekirdeğinin birleşmesine döllenme adı veriliyor. Biliyorsunuz sperm N kromozom, yumurta N kromozom taşıyor. İkisi birleştiği zaman iki N kromozomlu yeni bir çekirdek oluşuyor. Daha önce dünya üzerinde var olmayan bir çekirdek ve yeni bir birey meydana geliyor. Evet, döllenmenin ardından da zona pellucida dediğimiz örtü sertleşiyor ve bu sertleşmeyle birlikte de başka bir sperm yumurtanın içine giremiyor. Peki sperm yumurtayı nasıl buluyor? Spermin yumurtayı bulabilmesi için yumurta özel bir kimyasal madde salgılıyor ve buna da fertilizin adı veriliyor. Döllenmeden sonra artık gelişme başlıyor. Yani döllenmiş olan tek bir yumurta 3 evreden geçmek zorundadır. Bunlardan bir tanesi segmentasyon yani bölünme, bir diğeri hücre göçü ve bir diğeri de farklılaşma ve organogenez evreleri.
Segmentasyonda ne oluyor? Zigot hızlı bir şekilde bölünüyor. Ancak bu bölünme sırasında biliyorsunuz hücrelerin bölünebilmesi için belli bir boyuta ulaşması gerekiyor. Bu da zaman alıyor. G1 ve G2 evreleri diyorduk bunlara. G1 ve G2 evreleri görülmüyor. Sadece S evresi görülüyor. Yani DNA kendini eşliyor. Hücrenin büyümesini beklemeden hızlı bir şekilde bölünme başlamış oluyor. Aslında zigot gittikçe büyüyen değil, ilk etapta küçülen bir yapı. Çünkü kendi sitoplazmasını paylaşmak zorunda kalıyor yeni oluşan hücrelerle. İlk bölünme ile meydana gelen hücrelerin her birine blastomer deniyor. İlk bölünmeleri morula ve blastula evreleri izliyor. Evet, şimdi burada önce zigotu görüyoruz. Zigot önce 2'ye, 2 blastomerli, sonra 4 blastomerli, sonra 8 blastomerli, 16 diye devam ediyor ve morula evresine ulaşıyor. Morula bir duta benziyor görüntü olarak. Bu da 4. güne denk geliyor. Moruladaki hücrelerin toplam kütlesi zigottan azdır. Çünkü zigot büyümeden bölünür ve enerji ihtiyacını vitellus kesesinde bulunan besinleri kullanarak karşılar. Yani kendi sitoplazmasını kullanır. Sonraki segmentasyon evresi ise, yani bölünme evresi ise blastula evresidir. Buradaysa gerçek fotoğrafları görüyoruz. Bakalım burada bir zigot, döllenmiş yumurta, sonrasında 2 blastomerli evre, 2 hücre, sonra 4 blastomerli evre. Bunların her birine blastomer dendiğini unutmayalım. Sonra 8 hücreli evre ve ardından da morula evresini görüyoruz. Burada dut görünümlü. Ardından da blastula evresini görüyoruz. Blastula ile birlikte artık segmentasyon bitiyor. Hücre bölünme evresi, yani bölünmeler devam ediyor ama bölünmelerin niteliği değişiyor yavaş yavaş. Şimdi blastula evresine baktığımız zaman burada morula evresindeki embriyonun iç kısmındaki hücrelerin dışa doğru ilerlemesiyle içi boş olan bir yapı meydana geliyor. Bakın morulada her yeri kaplamış olan hücreler yavaş yavaş kenarlara doğru çekiliyorlar ve bu yapıya blastosist, bu evreye de blastula deniyor. İçi sıvı dolu olan boşluğa ise blastosol deniyor. Yani evrenin adı blastula, yapının adı blastosist, içindeki boşluk ise blastosol deniyor. Aynı zamanda blastosole birinci karın boşluğu da deniyor. Bu boşluk geçici olup gelişimin ilerleyen evrelerinde kayboluyor. Evet, buradan devam edersek eğer, Bakın sıralamayı bir de burada görelim. Önce yumurtlama gerçekleşti. Yumurtalık kanalına ikincil oosit şeklinde indi yumurta. Daha sonra bir spermin girişi oositin mayozu tamamlayarak yumurtaya dönüşmesini sağladı. Ardından hücre bölünmesi başladı. Yani segmentasyon başladı. Aynı zamanda yumurta kanalının içindeki siller yumurtaları aşağıya doğru, döllenmiş yumurtayı, zigotu aşağıya doğru itiyor ve artık blastosist, blastula evresinde rahim iç duvarına gömülüyor. Yani döllenme dediğimiz olay yumurtalık kanalında gerçekleşirken gebelik rahim içerisinde gerçekleşiyor. Blastosist endometriuma, rahim iç duvarına gömülüyor ve rahimin iç duvarıyla birlikte hem rahimden gelen damarlar hem de blastosistten gelen uzantılar yavaş yavaş kaynaşarak şurada plasenta dediğimiz yapıyı oluşturuyor ilerleyen etapta. Yumurtanın, döllenmiş yumurtanın buradan aşağı inmesi yaklaşık olarak bir hafta sürüyor. Evet, burada da yavaş yavaş plasentanın nasıl oluşacağını görüyoruz. Yani her iki yapı anneden gelen damarlarla ilerleyen süreçte bebekten gelen damarlar birbirleriyle bir bağ kuracaklar. Yani plasenta dediğimiz yapı oluşacak. Blastula evresinden sonra artık hücre göçü, yani gastrula evresi başlıyor. Ne oluyor? Biraz önce bahsetmiştik ya, hani bir top görünümünü aldı, içi boştu. Yavaş yavaş bakın hücreler göç etmeye başlıyorlar içeriye doğru ve mezenşim hücreleri dediğimiz hücreler var buralarda. Bu mezenşim hücreleri ilerleyen kısımda farklı tabakaları, bakın burada göstermiş, farklı tabakaları oluşturacak. Yani bizim o top şeklindeki blastula evresindeki yapımız 3 katlı bir hale dönüşecek. Bunlar ektoderm, mezoderm ve en içte de endoderm tabakası olacaklar. Bu sırada ilk ağız meydana gelecek ve gastrula boşluğu dediğimiz bir boşluk oluşacak burada. Ve devam edecek ektoderm, endoderm ve mezoderm olarak. Bakın sindirim sisteminin oluşumunu görüyoruz. Bir taraf ağız olmuş, diğer taraf anüs olmuş. Ektoderm en dış tabaka. Buradan işte sinir gibi, saç gibi, tırnak gibi en dıştaki dokular oluşacak. Daha sonra mezoderm tabakası, yani orta tabaka, orta tabakada işte alt deri gibi, kas gibi dokular oluşacak. Endoderm ise en iç tabaka, vücudumuzun en içini düşünürseniz sindirim sistemi gibi tabakalar ilerleyen etapta meydana gelecek. Evet, yine burada hücrelerin hangi evrelerde nasıl bölündükleri gösterilmiş.
Ve daha sonrasında işte sindirim kanalının oluşumundan bahsettik. Ektoderm, mezoderm, endoderm şeklinde sıralandığını, ilk ağızı, gastrula boşluğundan bahsettik. Ve buradan sonra da farklılaşma ve organogenez gerçekleşecek. Yani biraz önce söylediğimiz gibi her bir tabakadan farklı bir organ, farklı bir dokunun, farklı bir sistemin geliştiğini göreceğiz. Evet, şimdi burada ne olacak? Memelilerde biliyorsunuz iç döllenme görülüyor. Yani döllenme ve gelişme dişi üreme sistemi içerisinde oluyor. Embriyo amniyon zarı ve sıvısı içinde korunuyor. Yani bir zar var, amniyon zarı ve bu zarın içi bir sıvıyla dolu amniyon sıvısı ve bebek de bu sıvının içerisinde yüzer durumda oluyor. Embriyonun beslenmesi döllenmeden sonra fallopi tüpündeki hücrelerden, ardından 2-4 haftalık kısımda rahimde endometrium tarafından difüzyonla, daha sonra da 8 ile 12. haftalarda fetüsün koryon zarından çıkan uzantılar endometriumla birlikte plasentayı oluşturuyor 8 ve 12. haftalarda. Plasenta anne ve embriyoya ait kan damarları içeren bir yapı ve biliyorsunuz ki fetüsün plasentayla bağlantısını göbek kordonu sağlıyor. Göbek kordonu iki atar damar bir de toplar damar içeren bir yapı kordon biliyorsunuz. Ve kordonda karbondioksit ve atıklar göbek kordonundaki atar damarlar ile fetüsten plasentaya gidiyor. Yani atar damar burada karbondioksit ve atık taşıyor. Biliyorsunuz karbondioksit ve atık taşıyanlar bir tek akciğer atar damarı diyoruz vücudumuzda ama bazen sorularda göbek kordonu atar damarının da karbondioksit ve atık taşıdığını unutmayın. Aynı şekilde besin ve oksijen kordondaki toplar damarlarla fetusa geliyor. Yani toplar damarlardan diyoruz ki vücudumuzda bir tek akciğer toplar damarı temiz kan taşıyoruz diyoruz ama hamile bir kadında bu göbek kordonundaki toplar damarda besin ve oksijen taşıma özelliğine sahip. Burada bir ters durum söz konusu. Bunun dışında plasentanın bir görevi daha var. Yine çok önemli. Yani korpus luteum'un artık devre dışı kaldığını düşünürsek plasenta oluştuktan sonra bu korpus luteum'un salgıladığı östrojen ve progesteron salgılama işini artık plasenta üstlenmiş oluyor. Yani plasentanın birçok aslında görevi var. Plasenta bakın şurada gösterilmiş. Burada gördüğünüz yapı plasenta ne ile neyin şeyinden oluştu? Ortaklığından oluştu. Annenin endometriyumunda bulunan kan damarlarıyla blastosistin ta o hani yeni bölünmeye başlamış artık Farklılaşmaya yeni başlamış yapının kurduğu aslında bağlantıdan oluşan bir yapı. Yani bu plasenta içinde hem anneden gelen toplar damarlar ve atar damarlar, hem de bebekten gelen atar damarlar ve toplar damarlar var. Burada difüzyonla, işte aktif taşımayla madde alışverişi gerçekleşiyor. Ama göbek kordonuna baktığımız zaman, kordon geliyor zaten sorularda, yani göbek bağına baktığımız zaman orada göbek bağı atar damarlarının kirli kan taşıdığını, çünkü anneye doğru götürüyor bunları anne vücudu temizlesin diye. Aynı zamanda göbek bağı toplar damarlarının da temiz kanı toplayıp bebeğe verdiğini görüyoruz. Yani akciğerlerdeki durum gibi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bunun dışında bebekle ilgili bize ne sorulabilir? Bebeğin hangi sistemi çalışıyordur? Yani göbek kordonu aslında ne taşıyordur? Göbek kordonu ne taşır? Oksijen, karbondioksit değiş tokuşunu yapar. Yani bebek anne karnındayken burnuyla, ağzıyla solunum yapmaz. Çünkü göbek kordonu ona oksijen getirir. Peki bebek besinleri nereden alır? İşte bu damarlar aracılığıyla aslında bebek oksijeni ve besini annesinden alır. Sinir sistemi çalışır mı? Tabii ki çalışır bebeğin sinir sistemi. Yani hatta gelişim içerisindedir. Hani bilirsiniz, annenin hissettiğini bebek de hisseder derler. Yani bu doğru mudur? Yani bir payı mutlaka ki vardır. Evet, yani solunum sistemi henüz kapalı. Bunun yanı sıra 5. ayda bebek şu gördüğünüz mavi sıvı amniyon sıvısı. Bu amniyon sıvısını yutar ve daha sonra idrarı ile birlikte dışarı çıkarır, tekrar bunu yutar. Bir nevi sindirim sistemine ve boşaltım sistemine antrenman niteliğindedir bu durum. Evet, yine söylüyorum, burası amniyon zarı ve içinde dolduran sıvı da amniyon sıvısı. Bebek bu sıvının içerisinde yüzer durumdadır. Evet, bakın göbek kordonunu görüyoruz burada. Şurada plasentayı görüyoruz. Peki başka ne var bu durumla ilgili? Şimdi burada birkaç hormondan bahsedelim. Aslında bunlar önemli. Bunlardan doğum nasıl gerçekleşir? Doğum rahim kaslarının kasılıp gevşemesiyle başlayan bir durumdur. Doğumu hormonların östrojenler ve oksitosin karmaşık etkileşimleri ve bölgesel düzenleyiciler, prostaglandinler uyarır ve kontrol eder.
Gebeliğin son haftalarında anne kanında en üst düzeyine erişen östrojenler rahimdeki oksitosin reseptörlerinin oluşumunu tetikler. Fetüs tarafından ve annenin arka hipofizince oluşturulan oksitosin rahimdeki düz kaslarda güçlü kasılmalara yol açar. Oksitosin aynı zamanda plasentanın kasılmalarını hızlandıracak prostaglandinlerin salgılamasını da sağlar. Fiziksel ve duygusal stres pozitif geri bildirimlerle daha çok hormon salgılanmasına neden olarak doğumu başlatır. Esas olarak bizim burada bilmemiz gereken, yani MEB müfredatında bilmemiz gereken oksitosin rahim kaslarının kasılıp gevşemesini sağlar ve doğumu başlatan hormondur. Hatırlarsanız oksitosin aynı zamanda da sütün memeden çıkışını sağlayan hormondur. Evet, doğum sırasında bebek görüyorsunuz kafa kısmından çıkıyor. Burada önce serviks, serviksten de vajina ile birlikte dışarı atılıyor. Önce bebek çıkıyor, ardından göbek bağı ve plasenta da vücuttan dışarı çıkması gerekiyor. Doğum sırasında serviks incelmeye ve açılmaya başlar. Sonunda tamamen açılır. İkinci aşama bebeğin dışarı çıkışıdır. Bu aşamada göbek kordonu kesilerek bağlanır. Doğumun son aşaması normal olarak bebeğin ardından gelen plasentanın da dışarı çıkmasıdır. Şimdi bir de laktasyon var arkadaşlar. Yani süt gelmesi dediğimiz durum var. Sadece memelilerde görülen doğum sonrası bakım unsurudur bu. Bu hormon da doğumdan sonra azalan progesteron düzeyi ön hipofiz üzerine negatif geri bildirimi kaldırarak prolaktin salgılanmasını sağlar. Yani prolaktin dediğimiz hormon aslında süt üretimini uyarır ve ardından da oksitosin dediğimiz hormonla sütün çıkışı sağlanır.